Sevmediğim soru olursa kaçarım.
Başladık yayına.
Hadi hayırlısı.
İnsanlar birazdan gelmeye başlayacak buraya.
Tamam bekliyorum, kimse, birisi gelsin öyle başlayacağım. Abi
Oğlum.
Gelmeden.
bir dakika, benim şeyim o.
Aytan ya tekneyi niye öyle?
Benim yayınımdan çıkar mısın? <laughs> Oğlum bir kişi gelmezse bak rezalet.
Tekneyi yanlış park etmişsin.
Hayır, insanlar şu an buraya doluşacaklar. Herkes Berk Cankat'ı görmek istiyor. Ve şu an 25 kişi geldi.
Ne bu? 25. İyi.
63 oldu.
Selamlar.
Şu an böyle bir yükseliş yok. Sen biraz daha insan bekliyorsun konuşmak.
Bir dakika bekliyorum şu an.
Tamam. 108.
1000 olmadan konuşmam.
Berk bini geçeriz rahat ya.
Hedefi küçük tuttum.
Tabii 167.
1000.
Berk Cankat konuşmak için insanların gelmesini bekliyor.
<laughs>
Şu an efsane bir yerdeyiz.
Şu an biraz manzara izleyin.
Da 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 da. Da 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 da.
Hadi soğuk bekliyorum.
400 oldu mu? Yetiyor mu?
Tamam hadi bir şey sor bari.
Ay, yavaştan yavaştan konuşalım.
Canan gel.
Canan Hanım da geldi.
Annem.
<laughs> Canan'ım.
Canlı yayın, selamlar. <laughs> Annesiyim. <laughs> Ben kaçtım.
<laughs>
Utangaç. <laughs> Babayı da göster. Gel bölelim.
Babası.
Mesut abimiz.
Aa selam.
<laughs>
Oğlum.
Burası sizin eviniz mi?
Berk Cankat. Burası bizim evimiz.
Evi göster.
Tekne de bizim.
Bu da mı sizin?
Tekne.
Teknenin adı niye Juliet abi?
Juliet. Sanatçı ruhlu bir aileyiz biz. <laughs> O yüzden Shakespeare var Juliet koyduk.
Shakespeare bari. <laughs>
Herkese selam.
Oğlunuzu çok seviyor musunuz?
Aynen. Aynen. Arasın ya. Ara asıl.
Berk olarak sordu ama ben.
<laughs>
<laughs>
Berk olarak mı, Aras olarak?
Mesut abim bir tane ya.
Berk olarak mı, Aras olarak mı daha çok?
Bence ikisini
İkisini de seviyorum.
Güzel. O. Güzel. <laughs> Güzel cevap.
çok şanslıyız ya Mesut abiyle çalıştığımız için.
Koçum benim. Aynen ben de kesinlikle. Güzel ya, keyifli gidiyor.
Eğleniyoruz.
Cuma günü görüşüyoruz.
Aynen, bu cuma başlıyoruz.
Aynen bu cuma.
Yani takipçiler çok heyecanlı. Geçen hafta biz Özge ile bir canlı yayın yaptık.
Biz
İnsanlar aynen.
Biliyorum evet.
çalışırken yukarıda.
Siz çalışırken falan.
<laughs>
Gerçi onu da araya bayağı yoğun bir set yoğunluğu. İnsanları da beklettik biraz.
Biz orada 3 sayfa ezber kasarken siz goy goy yapıyordunuz.
Yani goy goy. <laughs> 6 saat bekledik.
<laughs>
Canlı yayın işi tabii canım.
Oo.
Özge bekletti değil mi?
Özge de bekletmedi ya.
<laughs>
Ama şeyler, fanlar falan saldırdılar biraz bize. Niye hemen başlamıyorsunuz? Bizim Özge'yi görmemiz lazım.
Haklılar, haklısınız.
Haklılar.
Çok haklısınız.
Ama işte çalışıyoruz vallahi yoğun bir şekilde. İnşallah güzel güzel olacak ya. Yalnız bırakmayın bizi.
Severek izliyoruz. Şapka güzelmiş.
Teşekkür ederim. Bunun aslında bir tane daha vardı. Kaybetti arkadaşım sağ olsun. Zar zor bir tane daha buldum. Böyle saçma bir detayla.
Ben 2 dakikada çıkıyorum.
Ne güzel kaçtın orada.
Alo.
Şapka yakıyor.
<laughs>
<laughs> Güzel telefonla kaçtı. Ya bir şey diyeceğim. Geçen hafta Özge ile yaparken şöyle bir şey geldi. Hani bir mention atmışlar. Bizi Berk'in o sevgi dolu, çok iyisin bu konuda.
Tersine döndük bak güneşim.
<laughs> Şey diyor, bizi Berk'in o sevgi dolu bakışından, o kelebek görse ömrü uzar gülüşünden mahrum bıraktınız.
Yani öyle çok
Ya ben yani
tatlı dokundurmaları var.
hayranlarının öyle.
Bu ne kısmetmiş.
Aynen yani Berk de şu an bizi kırmadı. Burası neresi? Burası Aras'ın.
Burası Mesut abinin yani Kral Fiko'nun ana mekanı, evi.
Tamam. Allah.
Burada bir sahnemiz vardı. Ben bitirdim. Mesut abi çalışmaya devam edecek.
Evet, enteresan böyle müzikle eğlenceli bir şey olacak yani.
Çalışsın biraz. Soru soracaktın, soru.
Atkı çok güzelmiş. İçindeki detaya bayılmış.
Tamam, anneye de selamlar.
Teşekkür ederim.
Kolaylıklar tüm ekibe.
Hoşça kalın, kolay gelsin.
Neresi orası dedik.
Sen oraya mı okuyacaksın, bana bir şey soracak mısın?
Ay orayı da okuyacağım. Bakalım onlar sana bir şey soruyor mu?
Aa evet, mantıklı.
Onlar yani <laughs> insanlara sana.
Mantıklı, pardon. <laughs> Mantıklı.
Yeni diziniz hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Zaten sen geçen sene bir Star ekranlarındaydın yine.
Hı hı.
Ondan önce de Star ekranlarındaydın.
Evet.
Şimdi yine Star ekranlarında olacaksın.
<laughs> Evet.
Çünkü star.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha çünkü.
Çünkü o bir star.
Oo çok havalı.
Onu ben yaptım star.
Öyle bir şey mi?
Aynen.
Tamam. Konuyu çözdük o zaman.
Hadi bakalım.
Teşekkürler. Bu cuma Star TV ekranlarında Yıldızlar Şahidim sizlerle birlikte olacak.
Hı hı.
Aslında insanların görmek istediği senin biraz da onlarla bu şekilde sohbet etmen. Bunu çok istiyorlar.
Ya evet, bunun farkındayım da yanlış anlaşılmasın, ben hiç sevmiyorum. Yani sahnede oynamak da benim normal çok farklı. Geriliyorum, sevmiyorum. Bu bana has bir şey. Yapamıyorum işte, bu kadar.
Berk
Kaçmaktan ya da saklanmaktan değil. Çok sevmiyorum ya.
normal hayatta çok samimi bir adam. Ya ben şahsi bunu söylüyorum.
Ha, eyvallah.
<laughs> Bu o kadar.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Öyle bir yerden okumuyorum. Çok samimi bir adam. O yüzden hani
Ya işte işin içine bu kamera işi girince o samimiyetten hani insan kendini kısıyor.
değil mi insan
Ulan ne söylesem şu yanlış anlaşılır mı bilmem ne.
doğal olarak.
O yüzden de çok barışık değilim.
İyi güzel. Senin en azından bu halini göstermiş olduk. Dizinin biraz da set ortamını göstermiş olduk.
Sayende.
İnsanlar bunu çok görmek istiyorlardı.
Hı hı.
O zaman bu cuma Star TV'de Yıldızlar Şahidim başlıyor.
İnşallah, inşallah güzel olur. Çok emek harcadık.
Söylemek istediğin son bir şey var mıdır? Cuma görüşmek üzere o zaman.
Ya dediğim gibi inşallah, ya biz çok çalıştık. Hakikaten bayağı didindik. Ve umarım karşılığını alırız. Sizin takdiriniz gerisi.
O zaman Cuma Star ekranlarında buluşmak üzere.
Öpüyorum herkese.
Görüşmek üzere. Bay bay.